Merhaba. Bugün 25 Temmuz 2011 günlerden pazartesi saat 21. Bir saat önce Bulunmaz Kültür Merkezi sanatçılarından Mesut Alptekin ve Şafak Uçak buraya, yani Bulunmaz Kültür Merkezi'ne geldiler. Ve birlikte çay içtik. Onlar ayrıca poğaça yediler. Ben daha önce belirtmiş olduğum gibi yaklaşık 4-5 aydır unlu, şekerli ve tuzlu mamuller yemiyorum. Neden geldiler diyorum, geldik ya da diyorum. Çünkü biz proleter kültürün oluşumuna katkıda bulunan bir kurum olduğumuz için yaklaşık olarak günde 8-10 saat başka işlerde çalışıp emeğimizle kazandığımız hayatımızdan arta kalan zamanlarda burada, yani Bulunmaz Kültür Merkezi'nde toplumsal, kültürel, sanatsal, estetik, etik, yazınsal ve diğer sanat dalları ile ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Buraya herkes yeteneği oranında katılıyor, gereksinmesi kadar alıyor. Bunu da maddi bağlamda değil, manevi, ruhsal, tinsel bağlamda değerlendiriyorum. Öyle değerlendiriyoruz. Dolayısıyla Bulunmaz Kültür Merkezi'ndeki hemen hemen tüm etkinlikler ücretsiz. Ben günde 12 saat kuyumculuk yapıyorum. Kuyumculuk yaptığım süreçte de şirket sahibi olduğum için tırnak işaretiyle daha özgür bir insan olduğumdan sürekli olarak bir radar gibi, bir X-ray ışını gibi Türkiye tiyatrosunun internet ortamındaki durumunu tarıyorum. Tararken sadece taramayla yetinmiyorum. Aynı zamanda tepkimi ve yetkinliğimi gösterip sürekli olarak eleştirel bir mantıkla bu internet ortamındaki Kapitalizmi ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek için çalışan internet sitelerini mercek altına alıyorum. Peki kim bu? Kapitalizmin ilelebet muhafaza ve müdafaa edilmesi için yayın yapan internet siteleri. Başta linç kampanyası ana sponsorlarından Tiyatro Tiyatro Dergisi'nin sanal kuyruğu www.tiyatrodergisi.com.tr ve keza linç kampanyası ana sponsorlarından www.tiyatrodunyasi.com, linç kampanyası ana sponsorlarından www.tiyatroonline.com, linç kampanyası ana sponsorlarından Ahmet Ertuğrul Timur, namı diğer 3. Abdülhamid'in sahibi olduğu www.tiyatrohaber.net, linç kampanyası ana sponsorlarından Cüneyt Yalaz'ın editörü olduğu www.mimesis-dergi.org ve keza selülozik ortamda Linççi Tiyatro Tiyatro Dergisi, Linççi Teb Oyun Dergisi, Linççi Sahne Dergisi ve Linççi Mimesis Dergisi. Dolayısıyla bu yayınların tümünü ıncığını cıncığını çıkarıncaya dek izliyorum ve acımasızca sosyalizm adına, işçi sınıfı adına, emekçi kitleler adına eleştiriyorum. Ve biz bu çalışma sürecinde, yani dışarıda kazandığımız, emeğimizle kazandığımız özgürlüklerimizin ve bağımsızlıklarımızın iz düşümü olarak burada yaptığımız sanatsal çalışmaları tırnak işaretiyle kendiliğincenci bir mantıkla yürütüyoruz. Herhangi bir plan program yapmıyoruz. Çünkü sanat çalışmalarında plan, program, tüzük değil, doğaçlamadan gelen, inisiyatifle gelen, kendi iradesiyle gelen ve tüzük yerine büzük gerektiren bir çalışma içerisindeyiz. Dolayısıyla işçi sınıfının ve emekçi kitlenin aydınlanması için, ki biz de o kitlenin içerisindeyiz, yani kendi aydınlanmamız için başta Lev Nikolayevich Tolstoy'un, ki Vladimir İlyanov İliç Lenin yoldaşımızın devrimin aynası dediği Lev Nikolayevich Tolstoy'un Sanat Nedir kitabını kuramsal yapıtımız olarak kitaplığımızın en üst rafına yerleştirmiş bulunuyoruz. Sürekli olarak okuduğumuz, üzerinde tartıştığımız, kuramsal çıkarsamalarda bulunduğumuz Sanat Nedir kitabı ve bu kitabı besleyen Tolstoy'un eşi Sofia Tolstoy'un Güncesi kitabını elimizden asla ve kesinlikle düşürmüyoruz. Konumuza dönersek, konumuzdan uzaklaşmazsak şunu söyleyeceğim. Biraz önce arkadaşlar bir çekim yapalım, konuşalım dediler. Daha sonra sıkıldılar. Ben de sıkıldım açıkçası. Bugün hiçbir şey yapmayalım, çay içelim, poğaça yiyelim ve evlerimize gidelim dedim. Tam kültür merkezini kapatıp evime giderken kendiliğinden biçimde doğaçlamadan elim kameraya gitti. Kamerayı elektriğe bağladım ve şu anda konuşuyorum. Gündem o kadar yoğun ki tiyatro mevsiminin dışında olmamıza karşın, yaz mevsiminin ta göbeğinde olmamıza karşın, hava sıcaklarının olağanüstü yoğun olmasına karşın tiyatro gündemi o kadar yoğun ki konuşabilecek o kadar çok konu var ki tiyatro gündeminin yoğun olmasının en büyük nedeni, asal nedeni, esas nedeni biziz. Biz artık uzun yıllardır Türkiye tiyatrosunun gündemini belirleyen bir kurumuz. Bulunmaz Kültür Merkezi, Bulunmaz Tiyatro, Sosyalist Oyun Dergisi ve diğer kuruluşlarımızla biz önemli bir kurumuz. Ben son günlerde şunu gözlemliyorum. Bir zamanlar, yakın zamana kadar, birkaç yıl önceye kadar Türkiye tiyatrosunun en ünlü, en meşhur, en bilinen, en şöhretli profesörü Özdemir Nutku, Linççi Özdemir Nutku, Edebi Kurulun başkanlığını yaparken adeta Türkiye tiyatrosunun Kenan Evren'i pozlarında salım salım salınırken artık küçük köylerde seçici kurul üyeliği yapıyor. Balıkesir gibi küçücük bir ülkenin Burhaniye gibi küçücük bir ilçesinde ki belleğim beni yanıltmıyorsa Tatlı 50 köyü mü ne, öyle bir şey, tam anımsamıyorum açıkçası. Bir köydeki tam da Rotary kulüplerin, tam da Lions kulüplerin, yani emperyalist kültürün ülkemizdeki iz düşümleri olan kulüplerin istemleri doğrultusunda, onlar emrediyor, bunlar yapıyor anlamında olmasa da istenç anlamında, irade anlamında ki Görünmeyen Önderler kitabından bunları algılayabilirsiniz. Çünkü Görünmeyen Önderler kitabı da şöyle bir söylem var. Tiyatro kurulmasına katkıda bulununuz. Tatil mevsimlerinde köylerde bile tiyatro şenliği yaptırınız. Dolayısıyla bu emperyalist kültür taşıyıcıları Rotary Club'lar ve Lions Club'lar kendileri yapmış olmasalar bile Linç kampanyası imzacılarının ruhani lideri linççi Profesör Doktor Özdemir Utku'nun kişiliğinde böyle bir etkinlik yaptılar. Ben bu etkinliğe başından beri karşıyım ve karşı olmayı sürdüreceğim. Çünkü Türkiye halklarına herhangi bir çağcıl anlamda, devrimci anlamda ve emekçilerin evrenini zenginleştirme anlamında hiçbir katkısı olmayan bu şenlik tarafımızdan sürekli olarak eleştirildi, eleştiriliyor, eleştirilecek. Peki artık hiçbir yere kımıldayamaz durumdaki iftiracı ve linççi Profesör Doktor Özdemir Utku neden köylere kadar sığındı? Neden tabiri caizse dağlara kadar, mağaralara kadar sığındı? Bunun bir tek nedeni var. Coşkun Büktel'in yapıtı TEOPA'ya attığı iftira sonucu bizim gösterdiğimiz kararlı kavga sürecinde bizim uyguladığımız devrimci yöntemlerle susmak zorunda, mağarasına çekilmek zorunda kaldı. Ancak linç kampanyası ana sponsorlarından Mimesis dergisi dökülen bir site yayınlamasına karşın linç kampanyası imzacılarının ruhani lideri Özdemir Utku'nun cehaletinin üstünü örtmek için çarşaf çarşaf söyleşiler yayınlıyor. Ancak Özdemir Utku dönemi bitmiştir. Artık bundan sonra uzun yıllardır zaten öyledir. Sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz'ın başını çektiği kurum ve kuruluşlar Türkiye tiyatrosunun gündemini belirler hale gelmiştir. Hülasa, konuşmamı daha da uzatabilirim ancak kamera elimde, bağımsız ve özgür bir insanım ben. Şunun altını çizerek konuşmamı bitirmek istiyorum. Dönem artık sosyalist tiyatrocuların egemenlik kurduğu dönemdir. İktidara bile hesap soruyoruz. %50 oy alan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'a hesap soruyoruz. Ertuğrul Günay'ın emrinde çalışan Lebi Bilgin'e hesap soruyoruz. AKP'li Kadir Topbaş'ın emrinde çalışan Ayşe Nil Şamlıoğlu'na hesap soruyoruz. AKP'li İbrahim Karaosmanoğlu'nun emrinde çalışan Kocaeli Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Nejat Birecik'e hesap soruyoruz. Benim, halkımın, tüy bitmemiş yetimin verdiği vergilerle beslenen sizler nasıl oluyor da hiçbir zaman için tam zamanda yayınlanmayan, yani sizin tiyatral etkinliklerinizi tam zamanında yayınlamayan dergilere neden, niçin, nasıl, hangi hakla reklam adı altında avuç dolusu para, avanta, bahşiş, diş kirası, iane, iaşe, sadaka ve sus payı veriyorsunuz? Bu soruyu soruyorum. Bugün 25 Temmuz 2011 günlerden pazartesi. İyi akşamlar.